Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Yine klan savaşındayız ve yine Japon süper muhribi Yamagiri'yi komuta ediyoruz. Daha önce oynamış olduğum bir gemi ama klan savaşlarında her gemiyi seçemiyorsunuz. Klan savaşlarına uygun olan gemiyi seçmeniz gerekiyor. O yüzden yine Yamagiri ile oynuyorum. Bir Türk klanı olan TRSF'ye konuğuz. Vallahi ilaç gibi geldi bu klan. Daha evvel konuk olduğum klanları hep taşımaya çalıştım. Siz de buna şahit oldunuz. Bu klan hali hazırda çok iyi oyunculardan oluşuyor. Kendileriyle iyi de anlaştık. Çabuk da kaynaştık. Dünya ehli olanlar aynı dilden söyler diye bir şarkı sözü var. Yeni Türkiye'ye ait. Bu oyundan anlayanlar da aynı dilden konuşur. Adaptasyon sorunum pek olmadı o yüzden. Football Manager'daydı sanırım. Bir diyalog vardı. Yeni bir oyuncu transfer ettiğiniz zaman basın mensupları size bu oyuncu takım arkadaşlarıyla aynı dili konuşmuyor. Bu sizin için bir problem mi diye soruyorlardı. Orada verebileceğiniz cevaplardan bir tanesi de futbolun dili evrenseldir. Bu bir problem olmayacaktır tarzında bir şeydi. Bu oyunun dili de evrensel. O yüzden problem yaşamadım. Annapolis'le birlikte A kepine bastık. A kepini aldık. Zaten hızlı ateş eden kruvazör ve DD kombosu bir kanadı tutmak için yeterli. Karşımıza da Annapolis gelmiş. Porto Rico da gelmiş. Önlerinde de bir tane DD olacaktır ki sis basıldı zaten. Annapolis'in radarındayız. Ateş etmiyorum. Zaten hemen çıkacağım radarından. Ucundan yakaladı bizi. Annapolis'i de sisliyorlar. Bizim Annapolis bunu istememişti. Haklı bir şekilde. Çünkü sis bastığınız zaman eğer burada karşı radar varsa ve düşman sizden fazla sayıda basıyorsa yakalanıyorsunuz. Yüzü dönük yakalandığınızda zaten batıyorsunuz. O yüzden mantıklı bir oyundu. Sisin içine torpidolarımı gönderdim. İlkini biraz sağa Annapolis'e doğru, diğerini de ortaya doğru attım. Geriye çekilebilir diye. Bir tane isabet vurduk.
Ama kime vurduk? Annapolis soldan çıktı. Ona da bir tane vurduk. Annapolis soldan çıktığına göre kesin Somers yedi o zaman torpidoyu. Yani herhalde galiba. Deliyemin karakterine de bir selam gönderelim Vizontele'den. Annapolis yakınımızda ama adanın arkasına geçeceğim için ateş etmeye devam ediyorum. Bir yandan da dönüş alıyorum. Yamagiri ile gunboatluk yapıyoruz. Annapolis epey öne bastı bizi yakalamak için. Ve şu an epey de yan veriyor. Bizim Annapolis süper salvosunu kullandı. Ve onu batırdı. Gayet iyi oldu bu. Muhtemelen DD'ye bir torpido vurduk. Onu batıramasak bile canı şu an 1K filandır. Rakip Annapolis'i de aldık. Yani bu kanadı 4 dakika bile olmadan temizlemiş olduk. İyi oyuncularla oynadığınız zaman böyle sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Özellikle Ukrayna klanına karşı oynadığınız zaman böyle bir sonuç elde etmeniz gayet olası. Annapolis'i sisleyeceğim. Porto Rico'yu spotta tutacağım. Birebir zaten benim de desteğim olur ona. Porto Rico'yu da batırıp B kepine doğru ilerleriz diye düşünüyorum. Sisimi bastım. Sağ tarafa doğru uzatacağım.
Cible stratégique repérée à cette position.
Annapolis'i tamamen kaplasın diye.
À tous les bâtiments. Concentrez le tir.
Bir yandan da Porto Rico'ya torpido atıyorum. Hafif soluna doğru attım çünkü Annapolis'ten atış yediği sürece açısını kapatmak isteyecektir diye düşünüyorum. Biz de B'ye doğru yönelelim hafiften. Radar geldi Porto Rico'dan. Ateş etmiyorum. Yine zaten ucundan yakalandık. Torpidolarımız da gidiyor ona doğru. Yani bizi ateş etmek için biraz daha yukarıya döndü. Ama herhalde bir tane yiyecek gibi. Evet, bir tane yiyor. Canı 28.000'e düştü. B'ye doğru gideceğim. Annapolis, bir yandan da Annapolis için Porto Rico'yu spotta tutuyorum. Kendisi süper salvosunu kullandığı için ateş edemiyor. O ateşe başlayınca ben de ateşe başlayacağım. Şu an gereksiz yere hasar almamıza gerek yok çünkü.
Evet, Annapolis spota girdi. Ateş ediyorum Porto Rico'ya. Annapolis de ateş ediyor. Bereket versin. Yangın çıkarttık ilk salvomuzda. Gunboat olarak oynamaya devam ediyoruz. Özellikle tek kişi kalmış bir rakibe karşı bunu yapabilirsiniz. Çünkü size mi dönecek, rakip arkadaşınıza mı dönecek? Şaşırıyor onlar da. Onları bir ikilemde bırakıyorsunuz. Bu arada B kepine doğru hareket ediyorum. Ben kepe doğru giderken de kanal hakkında konuşalım biraz. Çok yapılan yorumlara cevap vermek istiyorum. Buradan toptan bir şekilde cevap vermek istiyorum. Çünkü artık bu tarz yorumlara cevap vermek istemiyorum. İlki video gelsin, seri gelsin, daha sık gelsin. Gelemez. Yani ben bir aydır bu kanalda zaten bunun sebeplerini anlatıyorum. Ve açıkçası tekrar etmekten de epey sıkıldım. O yüzden bu tarz yorumları görmezden geleceğim artık. Yani vallahi Allah sizi inandırsın. Bir hafta 10 gündür saç kestirme gibi bir planım var. Ama hala tıraş olamadım. Benim saçlar da epey sıktır. O yüzden böyle İbrahim Tatlıses'in gençliği gibi dolaşıyorum etrafta. Bir de burada randevulu saç kesme olayı var. Randevusuz saç kesen yer çok az. Sanki doktor gibi randevu almanızı istiyorlar sizden. Neyse, yani yoğun olduğum için daha sık gelemez videolar. Bir diğer yorumda nokta nokta videosu gelir mi? Gelmez. Yani yine ben tok satıcı olduğumdan ya da burnundan kıl aldırmayan bir tip olduğum için değil. Hani belki öyleyim ama bunun sebebi bu değil. Sebebi daha basit bir şey. Her videonun altına 4-5 tane istek videosu geliyor. Bunların hangi birine yetişeyim ben? Bunları benden değil de topluluk katılımcılarından isteseniz çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü istediğiniz gemiler bende olmuyor zaten. Yine benzer şekilde oyun içinden yazıyorsunuz. Filo atalım diyorsunuz. Ya eyvallah ama hangi birinizle atayım? Yani bu sürdürülebilir bir şey değil benim için. Bir de zaten oyuna klan savaşı oynamak için giriyorum genelde. Klan savaşı oynarken de filo atamıyorum. O yüzden tüm bunları anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Maçı da kazanmak üzereyiz. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok artık. Puanların dolmasını bekleyeceğiz.
Ve maçı kazanıyoruz. Bizim için kolay bir maçtı. Rakip çok çabuk çözüldü. Zaten Ukraynalıların böyle bir adeti olduğunu söylemiştim bir önceki Uşakov maçımda. Burada da yine yakından gördünüz. Bir sonraki maça geçelim. Bakalım orada neler yapabileceğiz. İkinci maçta tekrar birlikteyiz. Faruk çok kızıyor tek maçta video attığımda. Uzun olsun da daha fazla reklam sığsın içine diyor. Kendisi saç ektirecekmiş. Bana para lazım dedi. Ben de ona peruk takmasını söyledim. Ama o dinen caiz değilmiş. Öyle dedi. Dinen caiz değilse o zaman saç ektir dedim ben de. Hak verdim ona. O yüzden attığınız her like Faruk'un başına eklenmiş ekstra bir saç teli. Bunun bilincinde olarak like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Faruk'un özgüvenini tekrar kazanma çabasına destek olacağınızdan eminim. Oyuna dönelim. Tekrar Annapolis'le birlikte bir kanada gittik.
Engine boost deactivated.
Torpidolarımı attım. Marceau'nun geleceğinden emindim. Ve kendisini spotladık. Bize bir pusu atmıştı ama bunu yemedik. Çok öne basamıyorum ama Marceau'yu tutabildiğim kadar spotta tutacağım. Yani bir radarı gördük zaten, Novo'yu, Moskova'yı görmedik. O da A'nın üstündedir diye düşünüyorum. Çok öne gidersek radara gireriz diye düşünüyorum. Evet, Moskova'yı da gördük zaten şimdi. Burada pek bir şey yapamayacağız. Moskova'yı spotta tutuyoruz ama Battleship'imiz optimum konumunda değil. Yani Satsuma videomuzu izleyenler hatırlayacaktır. Bu haritada Battleship'in nerede konumlanması gerektiği ile ilgili birkaç kelam etmiştim. Maalesef Moskova full yan olmasına rağmen ve bizim onu resetleyebilir olmamıza rağmen kepi alacak ve hasarsız ayrılacak oradan. Bu arada Marceau geri döndü. Bizim uzaklaşmamız gerekiyor buradan. Çünkü dediğim gibi ne Battleship'imizden destek alabiliyoruz ne de Annapolis ona yeterince yakın. Yakalarsa bizi can yakar Marceau.
Geriye doğru gidiyorum. Vermont yavaş yavaş öne doğru basıyor. Annapolis'in menzili yetecektir ona. Annapolis'i sisleyeceğim ve Vermont'u spotta tutacağım. Bu maçın başı bir önceki gibi hızlı değildi. Biraz sıkıcı başladı ama üst seviyelerde böyle oluyor maalesef.
Smoke generator started.
Çünkü takımlar hata yapmak istemiyor. Hata yaptığınız zaman hatayı telafi etme şansınız çok az.
Engine boost activated.
Bu yüzden daha üst seviyelerde daha slow maçlar oynanıyor. Sisimizi bastık. Annapolis de sisin içine girdi.
Smoke screen set.
Marceau'yu da radarladı. Ama Marceau'yu vurmak çok zor. 10 kilometrenin üstünde kolayca dodge'layabiliyor. Tekrar ortaya gireceğim spot yapmak için. Ama Moskova'nın radar menzilinde olduğumdan eminim.
Torpedoes direct front.
Bu arada Marceau torpido atmış.
Torpedoes dead ahead.
Onları da gözetlemiş olduk Annapolis için. Ve radar geldi. Bana ateş edebilir konumda mı emin değilim. Evet öyleymiş. Ve ilk salvoda 4000 gibi ağır bir hasar yedik. Marceau da bize ateş ediyor. Arkadan Vermont da bize ateş etti. Onların toplarını dodge'layabiliyoruz ama Moskova'nın namlu çıkış hızı çok yüksek olduğu için onu dodge'lamak o kadar kolay olmuyor. Evet.
The ship is on fire.
Yine iyi bir hasar vurdu bize ve yangın çıkarttı. Radarında da uzatma var. 40 saniye sürdü radarı.
Problem solved, sir.
Hiçbir hasar vuramadan 12K canımızı vakfettik takımımıza. Şimdilik olan biten çok bir şey yok. Biraz daha ileride görüşelim.
Attention. Reporting the target position.
Tekrar birlikteyiz. Marceau yolu atmaya çalışıyor Ohio'ya. Minimap'ten bakıp ateş ediyorum. Bir şey vuramadık ilk salvomuzda. İkincisinde de vuramadık. Yavaşlamıştı. Üçüncüsünde de vuramadık. Ohio'ya torpidolarını attı maalesef. Engel olamadık buna. Yani zaten bizim engel olmamız pek mümkün değildi. Kruvazör desteği lazımdı Marceau'ya. Ama bizim Smolensk'imiz haritanın sağ tarafında battı. Prince Van Oranje de şu an battı. Yani orada bir Gearing bir Jacksonville bizim 4 tane gemimizi tuttu. 2 tanesini de batırdılar. Bu arada Vermont'a 3 tane torpido vurduk. Yani maç takımımız için çok iyi gitmiyor.
The enemy is about to win.
Ohio'nun da canı çok az şu an. Bizim acilen C'ye girmemiz lazım. Ve şu Vermont'un da batması lazım.
Problem solved, sir.
Yani deli gibi haritanın ortasında dolaşıyor. Ohio'ya da full yan durumda şu an. Hiçbir şekilde cezalandırılmıyor. Moskova da öne basacak şimdi. Burayı tutmamız çok zorlaşacak. Evet, radar geldi. Yani Vermont'a torpido açısı yakalamak için radarda kalmayı göze almıştım.
The enemy is about to win. Engine boost activated.
Ama Moskova bekletmeden kullandı radarını. Şimdi yine hasar yiyeceğiz. Sağ taraftan Novo da bize atıyor. Bir 20 saniye kadar daha derbederiz. Vermont da bize attı. Dodge'ladık. Bereket versin. Novo'nun atışları gelmeye devam ediyor. Moskova motorumuzu aldı. Yani şu an full yan Ohio'ya müthiş derecede yan veriyor.
Concentrate fire on the enemy warship.
Ve beni tekleyin diye yalvarıyor. Ama Ohio'nun atışı yok maalesef. Tekrar Vermont üzerine gideceğim.
Concentrate fire on the enemy warship.
Evet, Ohio'dan bir atış gitti Moskova'ya. Ne yazık ki çok bir şey vurmadı. Ama hala bir salvo daha atabilir. Annapolis de ona çalışıyor. Vermont'a torpidolarımız gayet iyi gidiyor bu arada. Sağ tarafta Des Moines de düştü. Moskova iyi bir atış yedi. Vermont bizim torpidoları gördü muhtemelen. Ona hiçbir şey vuramadık ama full yan döndü. Ohio onu şimdi gayet iyi vuracaktır. Evet, süper bir salvo vurdu. Canı epey azaldı. Annapolis de bitirdi onu. Gayet iyi. Düşman 800 puanda. Biz 650 puandayız. Yukarıya doğru çıkacağım. Novo'yu spot'a almam lazım. Moskova'da düştü.
Engine boost deactivated. Affirmative.
Jacksonville buraya doğru gelecektir. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Yani Ohio tutabildiği kadar tutar. Ama onun da canı çok az.
Annapolis'in hemen A'ya gitmesi lazım. Oradan gelen puanı durdurması lazım.
Our victory is in sight.
Düşman hala önde ama iki tane cap bizde. Gemi avantajı da bizde. Her ne kadar gemilerimiz sağlıksız olsa da. Novo bu arada C'ye dalacak. Yani keşke biraz daha öndeyken bassaydı da yandan torpido vursaydık ona. Şu an torpido vuracak açıda değilim. Minimap'ten bakıp ateş ediyorum. Cap'i sıfırlıyoruz. Yani yangın çıksa çok iyi olurdu ama çıkmadı. Bu arada Novo yavaşlar gibi oldu. O yüzden attım torpidolarımı. Ama tekrar hızlandı. Yani yaldır yaldır öne basıyorsa zaten torpido atabileceğimiz başka bir hedef yok. O yüzden biz atmaya devam edelim. Kendisi Ohio'yu batırmaya çalışıyor. O yüzden ateş ediyorum. Dönüp bana ateş etmeyecektir. İlk oyunda yaptığımız gibi gunboat'luğa devam. Şu an beleş hasar vuruyoruz. Bunu tüm DD'lerin yapması gerektiğini düşünüyorum. Novo üzerinde bir yangın çıkarttık. Ohio battı. Gearing de çok kötü bir konumda. Onu da muhtemelen kaybedeceğiz. Evet, Jacksonville de arkadan geliyor zaten. Gearing de ölecek. Torpidolarını da atmıştı zannediyorum. Torpidosu da yok. Gidip remlemeye çalışıyor Novo'yu. Son şakasını yapacak Gearing. Canı yetecek mi? Ve yetiyor, evet. Novo'ya güzel bir hasar vurdu. Onu remledi. Ben de ateş etmeye devam edeceğim bir süre. Belki batırabiliriz diyorum. Yangın çıkarsa özellikle. Novo'yu sisliyorlar. Hemen süper salvoya geçtim. Spot'tan düşecek çünkü. Son bir yangın çıkardık üzerinde. Bir yangın daha çıkarttık. Çok iyi oldu. Ben de Annapolis'i sisliyorum. Çünkü benim aşağıya doğru gidip spot yapmam lazım. Bir daha yukarıya doğru dönüp ona sis basamam.
Smoke screen set.
Düşman şu an 926 puanda. Biz 787 puandayız. İki kepimiz var ama bu yeterli değil. Bize bir kill lazım. Bir gemiyi batırmamız lazım. O yüzden çaresizce öne basıyorum. Spot yapmak için.
Jacksonville'i spotladık ama Annapolis'in ona atışı pek yok. Bu arada radar geldi. Novo'nun radarı bu. Jacksonville'in değil. Araya mesafe koyuyorum ve dodge'lamaya çalışıyorum. Adanın arkasından da bir ateş geldi. Saklanmıyor. Şu an yaptığı büyük bir hata. Çünkü zaten kazanacaklardı. Öne doğru basmaya devam ediyor. 7K canı var. Eğer Novosibirsk'i batırırsak maçı kazanacağız. 5K canım var ama ben de ateş desteği vermeye çalışacağım. Jacksonville ada arkasına geçti çünkü. Dönmesi zaman alacaktır. Ateş ettim. Radar geldi. Jacksonville yakın demek bu. O yüzden süper salvomu attım. 5K canı kaldı. Annapolis'te süper salvosunu atarsa batırırız. Annapolis'te süper salvosunu atıyor. 986 puandayız. Novosibirsk'e atışlar gitti. Ama yani kendisi 1K canının altına düşmesine rağmen batmadı. Biz de ateş edebilecek konumda değiliz. Rakip puanla oyunu kazanacak maalesef. Çünkü süper salvodan sonra bekleme süresi çok uzun. Ve bu maçı da kaybetmiş olduk. Nasip kısmet bu işler diyelim. Eğer Novosibirsk'i batırsaydık maçı kazanacaktık. Ama batıramadık. Yani ben de süper salvomu kullandım. Annapolis de süper salvosunu kullandı. 5K kalmış bir Novosibirsk'i batırmaya gücümüz yetmedi. Sağlık olsun diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.